Kumanda ve güç kablosu nedir? Kumanda ve güç kablosu elektrikli cihazların doğru çalışmasını sağlamak için kullanılan kablolardır. Kumanda kablosu kontrol ve sinyal iletimi sağlarken güç kablosu elektrik enerjisinin iletimini yapar. Kumanda kablosunun seçilmesi. Kumanda kablosu genellikle düşük akımla çalışır ve sinyal iletimi için kullanılır. Seçimi iletmesi gereken sinyal türüne, çevre koşullarına ve mesafeye bağlıdır. Güç kablosunun seçilmesi. Güç kablosu yüksek akım taşıyan ve enerji iletimi sağlayan kablodur. Güç kablosunun seçimi taşıyacağı akım değerine, voltaja ve mekanik dayanıklılığa göre yapılır. Kumanda ve güç kablosunun farkları. Kumanda kablosu genellikle daha ince ve esnektir. Sinyal iletimi için tasarlanırken güç kablosu daha kalın, izolasyonu ve yüksek ve güçlüdür. Her iki kablonun seçimi uygulamanın gereksinimlerine göre yapılmalıdır. Kumanda kablosu seçiminde dikkat edilmesi gerekenler. Kumanda kablosunun seçiminde dikkat edilmesi gereken faktörler kablonun esnekliği, sinyal iletim kapasitesi, kullanılan ortamın sıcaklık ve nem koşulları gibi faktörlerdir. Güç kablosu seçiminde dikkat edilmesi gerekenler. Güç kablosunun seçiminde dikkat edilmesi gereken faktörler arasında taşıma kapasitesi, izolasyon türü, çevresel koşullar ve kablonun güvenliği yer alır. Kumanda ve güç kablosunun çevresel etkilere karşı dayanıklılığı. Kablosunun çevresel koşullara dayanıklılığı uzun ömürlü ve güvenli kullanım için oldukça önemlidir. Kumanda kabloları genellikle daha az dayanıklı iken güç kabloları zorlu koşullara karşı dayanıklı olmalıdır. Kumanda ve güç kablosunun yalıtımı. Kabloların yalıtımı elektriksel güvenliği sağlamak için çok önemlidir. Kumanda kablolarının genellikle daha ince yalıtımla çalıştığı görülürken güç kabloları daha kalın ve sağlam yalıtım katmanlarına sahiptir. Kumanda ve güç kablosu seçiminin güvenlik üzerindeki etkileri. Uygun kablo seçimi elektriksel kazaları ve arızaları engellemeye yardımcı olur. Yanlış seçilen kablolar aşırı ısınma ve yangın ve elektrik çarpmalarına neden olabilir. Kumanda ve güç kablosunun geleceği. Teknolojik gelişmelerle birlikte kablo tasarımları daha esnek, dayanıklı ve çevre dostu hale gelmektedir. İleri düzey yalıtım teknolojileri ve kablo tasarımları daha güvenli ve verimli hale gelmektedir.